Evet arkadaşlar, bu bizim ihtiyar Hint tavuğumuz. Gene bir YouTube kanalımda sizlere merhaba diyorum arkadaşlar. İşte bu yeşillik alanın hayvanlarımız böyle. İşte sabah selvenini koyurduk. Ve böyle dolanıyorlar ediyorlar. Bu bizim bejlerimiz arkadaşlar. Harika hayvanlarımız devam ediyorlar şu an yaşantılarına. Ama ileride ne olacağını ne olmayacağını bilmiyoruz. Bu bizim küçük ispençler eşleşiyorlar. Şu an 12 tane yumurtası oldu bunların ikisinden. Ama ne çıkacağını ne çıkmayacağını bilmiyoruz. Evet delikanlı bir bak bakayım, poz ver delikanlı, poz ver. Evet, bu pozunu esirgemeyen bir horoz her zaman böyle arkadaşlar. Her şeyde bir hayır vardır. Devam ediyoruz işte üretime, bu hayvanlara destek vermeye, bu hayvanların gelişimini her zaman devam ederekten güncelliyoruz. Güzel günler böyle. Havalar da ısınmaya başlıyor. Hayvanlarımız yumurtluyor genelde. Evet arkadaşlar. Beylerin durumu bu. Genel bakış açısından böyle hepsi. Evet sevgili dostlar. İşte Hint yavrularımız da büyüdüler genelde böyle. Bunlar da boylanmaya başladı işte. İçlerinden 3-4 tane tavuk çıktı. 2 tanesi horoz. Evet gene bu bejler gene annelerinin yanına vardılar. Onları çok seviyorlar. Onları onun yanına onu bir yoklayıp geçiyorlar, oradan sonra böyle devam ediyorlar. Bunlar da ikisi beraber dolanıyor ama öbür bej bunların yanına pek fazla yanaşmıyor. O yabancı olduğu için biraz da büyük mü diyorum bilmiyorum ama evet. Bizim bejimiz yine koşaraktan gitti. Nereye gitti? Evet buradaymış. Öbürü bej de gelmiyor. O orada aşağıda duruyor, dolanıyor. O tavuklara iyi alıştı. Bir tarafa gitmiyor hiç. Ben giderim derdim ama ben bunlardan korkuyorum. Bunlar uçup gider.
Evet sevgili dostlar. Gene bu bejlerimiz döndüler. Gene buraya girdiler. Bu ispençlerden ayrılamıyor bunlar. Evet kıymetli dostlar, havalar ısınıyor. Sinekler olacak kümeslerde, hayvanlarda bitlenme falan olacak. Bunlar için işte önümüzdeki Nisan ayında birinci uygulamalarınızı yapacaksınız. Yapmak zorundayız. Aşılamalar ve tüylerini aralarına toz ilaçlardan atılaraktan dış parazite karşı, iç parazite karşı bir etken faktör sunmak zorundayız. Yapmalıyız. Evet, bu karşıdaki arazimizde böyle bir beton atıldı kaldı. Herhangi bir gelişme yok şu an. Yani yaklaşık bir ay geçti fazlasıyla. Her neyse biz gelelim dönelim konumuza. Evet, büyük bir ihtimal bu tavuğumuz ileriki günlerde bir arkadaşa gidecek. O bana horoz getirecek. Ben de o horozu keseceğim. Afiyetle yiyeceğim. Eğer olursa. Evet. Karşıdan da bizim bir abimiz gidiyor. Evet, kokoreççi bir abimiz var. O gitti. Çünkü genelde buraya gelir gider ama tek gelmiyor bazen. Onun da var hayvanları birkaç tane. Oradan birkaç video çekeyim dedim ama gidemedik bir türlü kendisi yerine Ömerli tarafında. Nasip olursa her şey nasip, kısmet diyoruz. Biz elimizdeki olan videolarla arkadaşlarımıza bilgi vermeye çalışıyoruz. Yani arkadaşlar, hayvanlarınızı yaz aylarında bitlendirmeyin. Bit düştüğümüz hayvan yumurtadan, verimden düşer. Ve tüy değişimini bile tamamlayamaz bazen. Tüy değişimini bile tamamlayamaz. Eğer kümesinizde hiçbir şey yoksa, elinizde hiçbir şey yok, yapamıyorum. Odun yakın, mangal külleri, odun yakın yani, odun külü. İşte o tezek, mezek, küller, kül olsun. Küle hayvan girdiğinde bitini dökecektir. En büyük, en güzel ilacı da küldür. Külü, hiçbir şey yok elimde. Bunu yap. Elimde bu hayvanlara karşı hiçbir ilaç yok. Pompaya sirkeyi doldur. İçine biraz da tuz at.
Yani yaklaşık 3 litreye bir kaşık tuz atın arkadaşlar. Sirke, direkt sirke olacak bu. 3 litre sirkeye bir kaşık da tuz atın arkadaşlar. Oradan sonra hayvanın dış kanatlarına, altlarına falan da sıkabilirsiniz. Bu da dış parazite karşı etkili oluyor. Yani %100 tam etkili değil ama yarı yarıya yani düşürüyor. 3-4 kere ilaçlama yaptığımız hayvan bayağı tertemiz oluyor. Temizliyor. Bir de kül destek yaparsanız bit sorunu çözmüş olacaksınız bu şekilde. Ha, var bazı maddeler kullanılıyor yani. Var yani kimyasal maddeler var ama hayvana ne kadar etkili faydası var, ne kadar zarar var bilinmiyor bunlar hiç. Çoğu kişi biliyoruz ediyoruz dese de bilinmeyen faktörler bunlar. Evet arkadaşlar, ben bunların bir eşleşmelerini çekecektim ama şu an gerçekleşmedi böyle bir şey. Nasip olmadı. Kıymetli dostlar, devam ediyoruz. Her şeyden önce sağlık olduktan sonra her şeyi çözeriz. Evet, burada da bir tane bir şey bitmiş. Bakayım bu neydi? Evet, bu da kara hindiba çiçeği diyorlar. Kara hindiba otu. Yani o da bitmiş buradan. Evet sevgili dostlar, çok yaz ayında, yaz aylarında burada çok oluyor ama ben genellikle topluyorum kara hindibağını. Bir arada onları da toplamayı da göstereceğim nasıl oluyor, nasıl ediyor diye. Öyle de bir videoda çekeceğim. Sevgili dostlar, hayvanımız burada. Evet. O geçti yerine, bir geçsin yerine. Evet, bu biresselerimiz bizim. 3 tavuk, biri orada. Evet, bu ikisi de burada. Bu da Bresse soyundan ama bayağı bacağı beyaz olan. Bunu bir arkadaştan almıştım. Vermişti. 9 civciv almıştım. Hepsi horoz çıkmıştı. Bir tek bu ferik çıkmıştı. Ama yumurtası iyi. İyi yumurta yumurtluyor şu an. Ellemiyorum ben ona. Bayağı bacağı beyaz diye şey etmiyorum yani herhangi bir sorun. Yani diğer hayvanların yumurtalarını ayrı koyuyorum ben. Bunun yumurtasını biliyorum. Evet. Bunu ayırt edebiliyorum bunu. Bayağı beyaz olanı, gümüş olanı. Bak bunların ikisi de mor arkadaşlar. Bu morları da biliyorum, ayırt ediyorum. Yumurtaları belli oluyor iyice. Burada bizim Australop Blue. Bunu da biliyorum. Yumurtası. Evet, orada bir tane ataksımız var. Bu ataksımızın da yumurtası belli. Gri zaten. Evet, benim bu da bizim tam orijinal bresselerimiz arkadaşlar. Evet, bir geldik gene, geldik gene. Bizim bu bejler, bejler diyarı, bejler diyarı. Bu bejler diyarı çok değişik bir hayvanlardır arkadaşlar.
Dişinin evet arkadaşlar gördüğünüz gibi erkeğin depesi biraz daha iri ve geniş oluyor. Dişleri arkaya yatkın. Hani bakıldığında anneye çok fark edebilirsiniz yani bunların erkek dişini ayrımını. Biraz hafiften dikkat edeceksiniz arkadaşlar işte. Yani erkeğin şeysi kafasının üstünde boynuzu dik. Dişinin boynuzu geriye doğru ve yanakları dişilerin küçük oluyor. Gövdeye doğru uzanıyor. Bunun erkekleri de yanakları büyük oluyor ve yanakları çenelerin altına doğru sarkaraktan kıvrılıyor hafifçe. Hafifçe bir şekilde kıvrılıyor. Daha büyükleri daha ileriye doğru büyüdükçe, yaşlandıkça kıvrılıyor tüm. Daha belirgin hale geliyor. O kulak lobları. Evet, gene gökyüzünü takip ediyor. O küçücük göz kurşun gibi kurşun tanesini görüyor şahsen. Derler ya öyle. Evet bakın beç böyle hareket yapıyor. Erkek kubarıyor ve dişiye hareket çekiyor. Ve dişi de ona göre kendini ayarlıyor ve bu şekilde eşleşme oluyor sevgili dostlar. Durum bundan ibaret. Hintlerimiz büyümüdü. Bayağı bir geliştiler bunlar ama sonuç olaraktan ne yapacağız, ne edeceğiz bilemiyoruz. Bu Hintlerimizi iyilerini kötülerini ayırt edeceğiz zaman geldikçe. En sonunda bizim bu ihtiyar hindimiz tavuk kendisi ve horoz gibi sanki. Hep herkes horoz zannediyor ama bu tavuk. 2010 yılı Nisan 11'de almıştım ben bunu. Aldığımda 11 günlük falandı. Nisan 11'de aldıydım ben. 11 günlük falandı. 11 günlük 9 gün diyordu arkadaş ama ben aldığımda 11 günlük diye biliyordum. Bunu büyüttük arkadaşlar. Sene 2010 yılından şimdi 2021 ve önümüzdeki hafta Nisan 11'inde bunun doğum günü. Arkadaşlar doğum günü 11 yaşına girecek bu hayvan. Toplam 11 yaşına girecek. Bunun özelliği de böyle olacak. Sevgili dostlar, her şeyin hayırlısı diyelim. Biz yolumuzda devam edeceğiz. Devam edeceğiz ki yönümüz gidecek. Biz bu işe gönül vermişiz arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Bu işte yani kar payını düşünmüyorum. Ben kar payı yok. Yemi çıkmış, şuna çıkmış. Biz görselliğine bakıyorum ben artık. Yani isteyen olursa parasıyla da veriyorum yumurtayı. Parasız da veriyorum. Ama tavsiyem herkesin kapısında 5 tavuk bir horoz bulundurmalarını, olmasını, yapmasını istiyorum. Neden olmasın? Olsun, olsun arkadaş. Olsun, bu hayvanlar hepimizin. Hepimizin, evet bu bizim delikanlı eşleşmeye çalıştı ama olmadı.
Bizim bu tavuğumuz da yukarı çıkmaya çalışıyor. Yumurtası geldi galiba. İçerideki gümüşün dediğim. Nereye çıkacak, nasıl edecek bilemiyorum. Yukarıya çıkamadı. Zıpladı zıpladı. Oraya ben aslında bir takos yapacaktım. Değnek koyacaktım. Yapmadım. Keşke de yapaydım. Buradan uzunlamasına bir şey koymam gerekiyor ya. Evet arkadaşlar. Yoksa olmayacak. Bakalım bir metrelik bir şey bulmam lazım. Evet burada, evet bu 1 metrelik bu takosu koyabilirim ben mesela. Bunu alttakisini arkadaşlar, bu kısmı bunu. Evet, onu koyup içeriye onun daha rahat çıkmasını, yemliğe daha rahat yumurta takasına girmesini, yumurta yerine daha çabuk ulaşabilmesini sağlayacağım. Amacım o. Amacım o. Sevgili dostlar, kanalıma abone oluyorsunuz. Bildirim zili sesini açıyorsunuz. Değerli dostlar, değerli kıymetli arkadaşlar ve bizden haberdar oluyorsunuz. Ve videolarımıza bakın, edin. Ne sormak istedikleriniz sorular varsa sorun, cevaplamaya çalışacağız. Evet, bejlerimizin yumurtalarını paylaşacağım sizlerle inşallah. Mart ayı bitiyor. Nisan ayında umarım başlayacak bu genç adaylar. Bu genç adaylar başlayacak. Yeni yeni eşleşmeler başladı. Ben birkaç tane 3-4 kere eşleştiğini gördüm ama bir video çekeceğim bunların eşleşmesiyle ilgili. Bunun eşleşmesiyle ilgili hiçbir YouTube kanalında hiçbir yerde ben video bulamadım. Göremedim, eşleşme şeklini gösteren bir videoya rastlamadım şu tarihe kadar. İnşallah bu ilk videoyu da biz çekeceğiz kıymetli arkadaşlar. Evet. Erkeğin boynuzlarına ve ikisine bir iyi bakın arkadaşlar. Tam kıyaslanacak bir hayvanlar bunlar birbirini. Tam dişisi erkeği belirgin olan bir hayvan. Bana yakın olan erkek, öbür tarafındaki dişi. Evet, kafasının rengi de açık, üstü zaten kızarır. Dişiler kızar, erkekleri siyah oluyor boynuzunun üstü. Yani öbür dişi de belli bu. Bütün dişiler boynuzları siyahtır ama erkeğinkisi siyah olur. Dişiler kızarıyor. O da yumurtaya geldiğini belli ediyor dişinin kızardığında. Ama erkekleri siyah oluyor genelde. Tepelerinin noktaları. Tepeleri böyle siyahlaşıyor. O atıyor. Daha ileride attığını atıp atmadığını tam bilmiyorum ama ben siyahladığını görüyorum şu an. Ve de onu da sizlere paylaşıyorum. Bak biraz yeşillik yiyorlar. Biraz su içiyorlar. Bunlar çok lezzetli bir hayvanlar. Ben bunların bir erkeğin etini yemiştim. Videosunu çekemedim size. Kesim şeklini falan, yolum ne bileyim ne, temizlik şeklini yapamadık. Her neyse arkadaşlar. Elimizden gelen budur diyorum. Kanalıma abone oluyorsunuz. Bildirim zil seslerini açıyorsunuz. Bizle beğen butonuna basaraktan, yorum yazaraktan bize kanalımıza destek veriyorsunuz. Saygılar, selamlar, hürmetler bizden olsun. Bu kanatlı alemine gönül verenlere.